Teknolog'dan herkese merhaba. Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz dostlar. Bu videomda sizlere Vatan Bilgisayar'daki hazır sistemlerde en pahalısını hep beraber böyle ayrıntılı bir şekilde incelemek istedim. Yani bu videomu bu şekilde yapmak istedim. Hep böyle ucuz videolar çekiyorum. Yine çekeceğim. Devam edecektir. Kanalımızda sürekli inceleme videoları her zaman olacaktır. Bu sefer de bakalım en pahalı ürün nelerden meydana geliyor. Vatan Bilgisayar bizim için en pahalı koyduğu, yani kendi listesindeki en pahalı koyduğu üründe bakalım hangi parçaları, ürünleri bir araya getirmiş. Hemen şöyle şuraya girdiğimiz zaman zaten şuradaki en başta bastığımız zaman 22.000 TL'lik bir ürün. Intel işlemcili bir ürün ve Nvidia ekran kartı. Ben de ne yaptım? Tek tek ürünlerin hemen şuraya aşağı doğru indiğimiz zaman bütün hepsinin modellerine göre, marka ve modellerine göre araştırdım. Şıp diye de hepsini bulmak zor olmadı. Hemen bakalım. Sırasıyla işlemciden başlayalım. İşlemcisi en basitinden şu son K harfi çarpan kilidi açılmış bir işlemci demektir arkadaşlar. Bu çok önemli bir şey. Yani tam bir performans işlemcisidir. Intel'in i7 olduğunda zaten burada görüyorsunuz ve 10. nesil. Şimdi bakalım bu ne yapmış? 2020'nin ikinci çeyreğinde piyasaya çıkmış. 14 nanometrelik bir yarı iletken teknolojisi mevcut arkadaşlar. 8 çekirdekli. Hemen şöyle bakalım. 16 iş parçacığı yapılıyormuş. Normalde 3.8 GHz iken turbo ile 5.1 GHz'e kadar çıkıyor. 16 MB'lık bir ön belleği mevcut. 8 GB bölü 8 GB transfer bölü saniyelikte bir işlemci içerisinde veri transferi sağlanabiliyormuş. 125 wattlık bir enerji harcaması da burada görüyorsunuz arkadaşlar. Hemen aşağı doğru inelim. 128 GB'lık maksimum RAM desteği varmış. DDR4 2933 MHz'de bir frekans değerine sahipmiş. Hemen aşağı doğru inelim. Dahili bir ekran kartı var. Bu Ultra HD Intel'in yine 630 grafik kartını kullanmakta ve bu da 350 MHz'den 1.2 GHz frekans değerleri arasında çalışabilmektedir ve 64 GB'lık da bir paylaşımlı RAM'ine sahip ve 4K'lık da desteği zaten şurada frekans değerlerini ve çözünürlüklerini de görüyorsunuz dostlar. Aşağı doğru inelim. Başka bizi ilgilendiren ne vardır? 100 santigratlık bir derecede ısınabiliyormuş, maksimum olarak çalışabiliyormuş. Burada başka Optane değeri varmış. Hemen Hyperthreading özellikleri var. Sanallaştırma var. 64 bitlik bir mimariye sahip arkadaşlar. Başka da hemen temel termal izleme teknolojisi burada da mevcutmuş. Dileyen arkadaşlar Intel'in kendi sayfasına girip şuradaki soru işaretlerine bakıp ayrıntılarını daha iyi öğrenebilirler. Tamam, buna geldik. Bu şimdi işlemci güzel mi? Güzel bir işlemci. Hatta çok çok güzel bir işlemci. Hep böyle sonu F oluyor, H oluyor falan. Ama bu K'lar çok farklı bir değerlere performanslara sahip. Bunu mutlaka aklınızda bulunsun. Yani bu kötü bir işlemci değil, bu mükemmel bir işlemci Intel serileri içerisinde. Sırasıyla diğer ürüne geçiyorum. Diğer ürün ise ekran kartı. Ekran kartında ne kullanmış? Asus TUF'ın RTX 3080 kullanmış. Bu mükemmel bir ekran kartı. Hemen aşağı doğru inelim. Görüntü zaten 3 fanlı olduğunda burada görüyorsunuz ve RGB desteği de ışıklar da yanıyor. Aşağı doğru inelim şöyle. Başka neler var? Eksen teknoloji sahip bir fan sistemi varmış. Yeni yönler vesaire gibi bir şeyler yapabiliyormuş. Farklı bir yöntemle yapmışlar bunu. Burada soğutma bloğunu biraz daha değiştirmişler herhalde anladığım kadarıyla. Hemen 2.7'lik yuvarlak tasarım diyor. Başka da ne var? Bileşenler de burada da meydana geliyor. Yani MOSFET dediğimiz yarı iletkenlerinde burada görüyorsunuz. Yani şu tarafta gösteriyor zaten. Yeni ön koruma dediğimiz bir sistem yapmışlar Asus TUF olarak. Arka kısımda böyle daha serin olacak bir şey yapmışlar. Ön yüzünde ise işlevsel bir ön yüz dediğimiz böyle bir şey var. Renk seçiyorsunuz. Aynı zamanda bilgisayarınıza kurduğunuz GPU Tweak 2 programıyla da şeyinizi, ekran kartınızı böyle değerlerde kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Aslında ben şu özellikleri bir geleyim. Hemen özelliklere geçmek istiyorum. PCI Express 4.0 desteklemekte. GDDR6X yani 10 GB'a kadar video belleğini destekliyor. Öyle bir değeri varmış. 1815 MHz'lik boot hızı varmış. Bu hızlandırılmış değerde. Normalde ise 1440 MHz'miş. CUDA değeri 8704. Abi var ya, bu çok çok mükemmel bir değer. Memory speed yani memory RAM'in hızı olarak görünüyor. Bu 16 gigabit per second, yani çok hızlı bir şekilde saniyede 16 gigabitlik bir veri hızına sahipmiş. 320 bitlikmiş. Ben hemen alayım bu ekran kartını. <laughs> Gözüm kaldı. Burada da bağlantı olarak da HDMI çıkışı HDMI 2.1, DisplayPort 1.4A ile destekliyormuş. Maksimum display desteği ise 4'müş. Ancak şunu unutmayın. İşlemci de eğer işlemci üzerindeki ekran kartını kullanırsanız, bakın şuraya gösteriyorum. Bu 3. Tamam, işlemci üzerindeki 3 ama bu ekran kartı 4 tane monitöre kadar destekliyormuş. Ve diyor ki bize tavsiye edilen, bakın tavsiye edilen power supply 850 watt olsun istiyor. Bakalım bizim kasamızda kaç var? Birazdan o tarafa da geçeceğiz. Bu kadar arkadaşlar. Bu da güzel bir nasıl ekran kartı, hatta mükemmel, süper, süper ötesi bir şey. Yani bu fiyatlar tabii ki bu ekran kartı zaten şişiren bu ekran kartıdır. Zaten tek bir fiyatına baktığımız zaman fiyatlar çok pahalı olarak geçiyor. Evet, sıradakine gelelim. Anakartımız. Anakartımız en önemli unsurlardan bir tanesi. Şöyle baktığımız zaman Evet, PS2 combo var. Burada USB görünüyor. Burada bir tane display, bir tane HDMI var. Yine burada USB'ler var. Type-C jenerasyon 1, jenerasyon 2 diye geçiyor. Burada Wi-Fi görünüyor ve Bluetooth antenleri ayrı ayrı yapmışlar. Burada ses var ve optik bir ses çıkışı da burada mevcut. Aynı zamanda iki tane, evet, iki tane 1, 2 PCI Express X16 slotlarını görüyorsunuz arkadaşlar. Ve şuraya bakalım. Evet, ses kartının gaming kulaklık için özel DTS kalsın vesaire burada bir mikro işlemci de görüyorsunuz. Thunderbolt girişi var. Bu çok güzel. 32 bit bölü saniyelik M2 soket o 4XM'de PCI ve SATA modu off op değil abi, çok güzel ya. Benim çok hoşuma gitti bu. Yani bu anakart mükemmel bir anakart. Intel'in Z490 Yonga setini kullanmakta bu arada. İstiyorsanız hemen şunu da sizlere göstermek istiyorum. Hemen şöyle bir girelim. Biraz videomuz uzun olacak ama bu şeye değer. Onu da söylüyorum. Hemen burada Asus'un sayfasından bakalım. Bu Yonga set dediğimizde tamamen böyle işlemcinin kendisi mikro işlemci. Hemen şöyle baktığımız zaman biraz daha değerlerini göstermekte. Tabii ki burada biraz böyle terimsel karışık bir şeyler karşınıza çıkabiliyor. Ben elimden geldiği kadar sizlere bu teknik özellikleri anlatmaya gayret ediyorum. Sorusu olan varsa mutlaka yorumları da yazabilir. Evet, başla baktığımız zaman da farklı bir çok güzel bir açıklayıcı yapmış. Burada biz zaten kendi anakartımızı bulup onun mikro işlemcisini, Yonga setini de buradan kolaylıkla yorumlayabiliriz. Hemen devam edelim arkadaşlar. Burada 6 tane SATA 3.0 portun olduğunu gösteriyor. Ne demiş? Önde USB, önde USB bağlantılar var. 30, yine burada bir M2 var. Bakın bir tane daha burada var M2. Zaten burada, evet, bir tane burada var. Of, abi çok güzel ya. Mükemmel bir anakart. Benim çok hoşuma gitti. Ve Intel bir soketi burada mevcuttur. RGB header dediğimiz bir şey var, soketi var. Yani kasanın RGB fanlarını buraya bağlıyorsunuz, unutmayın. Ve burada da RAM soketi var. 4 tane slot görünüyor. Burada da RGB strip başlığı da görünmekte ve protokol konektörü de burada mevcut. Power supply'ı da buraya bağlıyorsunuz. Yani bu da çok güzel. Hemen şöyle bir gelelim. Aşağı doğru inelim. Bakalım başka neler var. Soğutma, depolama ve bağlantı seçenekleri de görünüyor. Yani insanın benim için kaldı açıkçası. Yani ekran kartıyla bu anakart mükemmel bir ikili olmuş bana göre. Wi-Fi'de AX serisi bu arada 6 desteklemekte, haberiniz olsun. Evet, turbo olayını burada yapıyorsunuz. Yine Turbo LAN dediğimiz bir programla bunu yapabiliyorsunuz. Ve böyle.
Evet, bu dostlar güzel bir, ama şuraya bakalım. Evet. Maksimum teknolojisi Boost 3.0'ı destekliyormuş. 2.5 gigabitlik bir Ethernet'i varmış. Aman Allah'ım. <laughs> Ya çok güzelmiş yani, ne diyeyim. Evet, bu da bir anakartımız. Anakartımıza dediğimiz gibi çok güzel, mükemmel, müthiş ötesi bir anakart. Sıradaki ürünümüze geçelim. Üzerinde arkadaşlar bu hazır sistemde 32 GB'lık RAM var ama nasıl? 2 tane 16 GB olarak yapmışlar ki bu çok güzel bir mantıktır. Buraya tek bir 32 GB koysaydı FPS değerleri şunu vereceği FPS değerlerinden o kadar fazla iyi olmuyor. Çünkü bu çok önemli. Yani her zaman RAM'iniz 2 tane olsun. Eğer 8 RAM yapacaksanız 2 tane 4 olsun. Tabii ki bu biraz uç nokta oldu. Yani 4 RAM artık bulamazsınız ama almayın. Her neyse. 16 yapacaksanız 2 tane 8 yapın. Tek 16 yapmayın. Bu biraz daha 2 tane RAM'in birbirine veri iletişiminin hızlı olmasını sağlar ve bilgisayarınıza oyunlarda FPS değerlerini arttıran bir unsurdur. Hemen bakalım. DDR4 ve burada 3200 MHz'lik DRAM dediğimiz, yani biz teknoloji kullanıyor frekanslar olarak ve C16'yı da burada da teknoloji kullanmakta. Veri speed'i de çok iyi açıkçası. Şöyle bakarsanız da bakın. Şöyle şöyle bir geçelim. Biraz daha aşağıda daha değerlerini de göstermekte. Evet. Dileyen arkadaşlar yine resmi sitelerinde benim baktığım gibi bakabilirler. Evet, sıradaki ürünümüze geçelim. Sıradaki ürünümüz ise hard diski, yani depolama ürünü. Depolama ürününde ne kullanmakta? Western Digital'in Black serisinden NVMe dediğimiz SSD hard diskini kullanmakta. Biz peki burada ne kullanıyorduk? Hemen şöyle bir gelelim. Şuraya bakalım arkadaşlar. NVMe'ye bakalım. Bellek dedik SSD. 480 GB'lık kullanıyor. Peki bu 480 GB'lık bizim işimizi görecek mi? 480 GB'lık burada. Tabii 250 GB'lık seçiliyor ama buradan 480, şu 500'ü seçersek bu da karşımıza çıkmaktadır. Yani güzel bir nasıl söyleyeyim, güzel bir hıza sahip. Ancak bence boyutu biraz daha büyük olabilirdi bu bilgisayar için, bu SSD NVMe için. En azından bir terabaytlık bir şey o koysalar da daha güzel olurdu diye tahmin ediyorum. Bu tarafa baktığın zaman da zaten boyutları yazıyor. Yani bu 500 GB olduğuna bakmayın ama yazma okuma hızları bakar mısınız? Mükemmel ya. 3400'e 2600, yani bu çok müthiş bir teknik bir özellik arkadaşlar. Yani bilgisayarınız resmen uzaya roket olarak gönderecek sizi, çok uçuracak. Öyle bir şey diyebiliriz yani tabiri caizse. Evet, sıradaki ürünümüz. Sıradaki ürünümüz ise ne yapmış arkadaşlar? Bu arkadaşlar 2 terabaytlık normal 5400 RPM'li koymuş. Bir tane hard disk koymuş buraya. Eski mekanik ama bunun ön belleği 256 MB'miş. Peki bu bizim işimizi görecek mi? Bakalım, aynı.
Hard disk. Tabii ki ön bellek 64 olduğuna bakmayın. Ben bunları yakın bir şekilde bulmaya çalışıyorum. Burada 2 TB'lı zaten aynı koddan bulabilirsiniz. Ancak veri yazma hızı, okuma hızları bunlara düşük olur. O yüzden yani nasıl söyleyeyim, bu 5400 yerine 7200 RPM'de koyabilirlerdi. Niye 5400 seçmişler? Bunu açıkçası kendime de soruyorum. Yani ve bunu niye 2 TB yap 4 TB bilmiyorum artık. Yani herhalde ürünler biraz fazla coşmasın diye mi fiyat olarak onu bilemiyorum ama dediğim gibi 7200 RPM'le olsaydı ve tabii ki yine cache belleği bunun 256 MB olup ve boyut olarak da zaten bu 2 TB yerine 4 TB olmasını bence daha iyi olabilir diye tahmin ediyorum. Ya bu kendi düşüncem. Evet, sıradaki ürüne gelelim. Kasa. Kasa zaten en önemli unsurlardan bir tanesi. Bütün ürünleri içine koyduğumuz boyut şeyi çok güzel ya. Yapısı çok güzel. Ancak kasanın burada RGB fanlar olmasına rağmen ön tarafını niye kapatmışlar onu da anlamış değilim. Koy bir tane camlı şöyle bir şey. Bu renkleri görelim değil mi? Bilmiyorum yani biraz askeri bir stile sergileyin gibi bir şey yapmış. Tamam. O an stili anladık da şu önünü biraz açıksaydınız belki olabilirdi. Yani bu tabii ki Asus'un bir kasası olduğu için Asus'a bunu söylüyorum. Vatan'a söylemiyorum. Ancak kasanın iç tarafına girdiğimiz zaman gayet geniş olduğunu da zaten görüyorsunuz. Anakart ve burada da hard disklerin, SSD'lerin bağlandığı yerler. Üstte 3 tane, önde 3 tane, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 3 tane değil mi? 3 tane fan. Arkada da bir tane fan görünüyor. Yani bu şekilde bir sistem yapmışlar. Evet, radyatör sistemi mantığıyla yürütüyorlar ama dediğim gibi ön taraftaki ışıklandırmayı camlı yapıp da biraz daha böyle görüntüleri verebilirlerdi. Bağlantı olarak da gayet geniş olduğu için istediğiniz şekilde istediğiniz ürünü hard disk'e vesaireye bağlayabiliyorsunuz rahatlıkla. Zaten burada da ne olduğunu zaten burada şematik olarak da bizim karşımıza çıkartmış arkadaşlar. Böyle de bir şey yapmış. Bakın burada bir şurası power supply'ın filtresi, burası üst fanın filtresi, burası ön fanın filtresi. Toz kapmaması için gayet güzel bir olay bu. Çok çok önemli. Çünkü kasanızın içi zamanla toz oluyor. Çok pislik oluyor. Bu da fanları etkileyebiliyor. Buna millet bu şekilde adamlar yapmış. Teknik özelliklerine girdiğimiz zaman bakalım ne çıkacak. Biraz böyle yavaş çalışıyor Asus'un sayfası. Onu da sizlere söylemek istiyorum. Tekrar basalım. Gelmese de zaten ben size söyleyebileceğim her şeyi söyledim arkadaşlar. Geldi. Bakalım boyutlar zaten burada yazıyor. 9.9 kiloymuş boş ağırlığı. Siyah renkliymiş. Bağlantılar görüyorsunuz. Cooling, muling vesaireler de burada yazmaktadır. Evet. Evet, sıradaki ürünümüze geldik. Sıradaki ürünümüz. Hatırlayın, ben bu işlemciyi sizlere tanıtırken şurada ilk başta bakarken incelememizde hemen şurada TDP değerlerini size söylemiştim. TDP değerlerini şöyle bir bulmak istiyorum.
Evet, şurada. Ne demiştim? 125 wattlık bir enerji tüketimi olduğu için buna normal soğutucu değil likit bir soğutucu olmasını tavsiye ettiğimi sizlere bu sayfada söylemiştim. Şimdi bunu zaten bu vatandaşlar illaki düşünmüşler değil mi? Bakın düşünmüşler. Alın size likit bir soğutucu. Evet, gayet de güzel. Corsair'in bir soğutucusunu karşımıza çıkartmışlar ve iki fanlı yapmışlar bunu. Bu da çok güzel bir sistem. Yani bunu üst tarafa bağlayabilirsiniz rahatlıkla. Yani kasanın üst tarafına bağlayabilirsiniz. Şu taraf ise işlemcinin bağlandığı nokta gençler. Izgara sistemini yapmışlar. 240 milimlik ikili bir fan koymuşlar vesaire. Bağlantıda bütün işlemcilere uyumlu şekilde de kullanabiliyorsunuz. İster AMD ister Intel olarak da kullanabiliyorsunuz. Bakın üst tarafa bağlanmışlar. Arkadaki devam ediyor. Evet, benim çok hoşuma gitti bu işlem soğutucu. Yani hatta şöyle bakarsak adamlar güzel bir animasyona da bunu bizlere gösteriyor. Dileyen arkadaşlar videolarda buradan izleyebilirler. Evet. Şimdi bu çok önemli. Eğer ki işlemciniz ne kadar iyi soğutmazsa, istediğini soğutmazsa frekans değerleri düşer. Ve bu da zaten her zaman söylüyorum. Bilgisayarınız yavaşlar, takılmalar vesaireler meydana gelmektedir. Gayet de güzel abicim yani. Ve bunun tabii bir kendi şeyi var. Program var. Programdan da istediğiniz gibi de ayarlayabiliyorsunuz. Evet, şöyle bir aparat içinden çıkıyormuş bu arada. Evet, controller. Zaten bu kontrolü bağladığı zaman anakartın üzerine bağlıyorsunuz bunu. Unutmayın. Direkt power supply'a bağlamıyorsunuz. Haberiniz olsun. Evet, gayet de güzel. Sıradaki ürünümüze geldik. Power supply. Power supply ise yine Corsair'in 850 wattlık artı 8'lik bir ve Gold serisinden bir power supply. Bunu bayağı bir baktım. Hani iyi midir, kötü müdür gibisinden. Tabii ki 850 wattlık iyi bir şey. Ve şurada da soketlerin olduğunu görüyorsunuz. İsterseniz bu soketler üzerinde de söküp takabiliyorsunuz rahatlıkla parçaları. Yani anakart tarafından diğer parçaları söküp takabiliyorsunuz. Evet, power supply'ımıza baktığımız zaman fanı da gayet geniş, rahat bir, esnek bir boyuta sahip. Yani aşağı doğru inelim dostlar. Şöyle teknik özelliklerini ben sizlere göstermek istiyorum. 850 watt demiştik. Fan boyutu 140 milimlik. Uf, çok güzel arkadaşlar. Evet. 7 yıl garanti varmış bu arada. Altın serisinden artı 80 plus'mış ve ATX kasalar için kullanıldığı yazmaktadır. Boyutları yine şurada yazıyor. Ve fiş tipi Avrupa fiş tipine uygun. Yani Amerika değil. Yani bize uygun. Evet gençler, şimdi bir şey aklıma takıldı benim. Onu da sizlere paylaşmak istiyorum. Şimdi 850 wattlık bir power supply ama burada işlemciye geldiğimiz zaman, pardon, nerede? Ekran kartına geldiğimiz zaman ekran kartta biz ne görmüştük? Onu da sizlere söylüyorum. Onu da söylemeden geçmek istemiyorum. Bakın ne diyor? Tavsiye edin 850.
Görüyorsunuz değil mi? Yani adamlar ucu ucuna bu işi yapmışlar. Zaten artı 80 olduğu için de bu işi rahatlıkla kaldırabilir. Evet. Ürünümüzü şunu kapatalım, kafa karıştırmasın. Ürünümüz 6 parçada meydana geldiğini size söylemiştim. Tekrar gelelim ürünümüzün sayfasına. Baktığımız zaman yaklaşık olarak 22.790 liralık bir fiyat var yaklaşık olarak. Şimdi bu fiyat eder mi etmez mi? Tabii ki artıları, tabii ki eksileri var. Kimisine göre keşke AMD olsaydı, zaten yorumlarda da yazıyor. Kimisine göre Intel güzel. Bakın şu K zaten işi bitiriyor burada. Bir de burada ekran kartı bu işi bitirmektedir. Yani eğer ki siz bu şekilde bir sistem toplayacaksanız bu AMD de olabilir, Intel de olabilir. Benim burada anlattıklarımı yola çıkarak size güzel bir kendinize bilgisayar toparlayabilirsiniz. Eğer ki takıldığınız yer olursa da mutlaka yorumlara yazın arkadaşlar. Ben elimden geldiği kadar sizlere faydalı yorumlar ve cevapları, yorumlarınıza cevaplar yazmaya çalışırım. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videomuza görüşmek üzere. Hoşça kalın.